Ne çektin be şu televizyonda?
En iyisi buydu, bunu aldım.
Çok da teknolojik maşallah. Antika değeri de vardır bunun. Çok mu aradın?
Evet, çok aradım. Her yeri dolaştım.
O evlendiğin kızı da çok aradıydın. Onu buldun demek ki. Mesut, senin babaannen de böyleydi. Babana bir kız bulacağım diye gezer dururdu.
Gezmese miydi yani?
Gezmeseydi demiyorum. Gezdi de ne oldu diyorum. Ay her yere baktı baktı sonunda o kavruk kızı aldı yazık. Demek ki fazla seçeneği yoktu, o da haklı.
Ya ne diyorsun Vasfiye teyze ya?
Diyorum ki babaannenin daha çok seçeneği olaydı, daha marifetli bir annen olurdu. Annen öyle olaydı sen böyle olmazdın diyorum.
Vasfiye teyzenin diline düşmeyin. 50 bine varan ürün çeşidi ve dünyanın markası Media Markt'ta.
Media Markt. Bakmadan almam.